Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çiçek nasıl kurutulur, bütün haldeyken nasıl kurutulur onu göstereceğim. Evet, daha önce çiçeklerin yapraklarından ayrılarak yaprak şeklinde kurutulduğunu göstermiştik. Hem normal dışarıda hem de işte bir kitap arasında bunu bir videomuzda yayınlamıştık. Şimdi ise arkadaşlar bütün olarak bir çiçeğin şöyle görmüş olduğunuz çiçekleri buket halinde işte nasıl kurutabiliriz en basit şekilde. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, az önce biz bahçemizden numune aldık. Birkaç tane çiçekten örnek aldık ve bunları nasıl kurutacağımızı şimdi göstereceğiz. Şu sardunya arkadaşlar, pembe sardunya. Şu da açmış kırmızı sardunya. Yine şu da gazanya, gerçekten çok güzel görüntüsü olan görkemli bir çiçek. Ve çiçeklerin şahı vazgeçilmez gül. Bu da rengi biraz değişik, turuncuya yakın, pembe kırmızı arası bir renk. Bunları da aldık. Şimdi bunları arkadaşlar nasıl kurutacağız? Bu iş için bize ihtiyaç duyulan tek malzeme ip. Evet arkadaşlar, şöyle şu büyüklükte, şu uzunlukta bir ip yeterli olacaktır. Biz bu çiçeklerimizi iplere bağlayacağız. Bağladıktan sonra bunları gölge bir yerde, evet gölge ancak serin bir yerde asarak bunu 5-10 gün içerisinde kurutabiliriz. Takriben bir hafta içerisinde bu çiçek kuruyacaktır. Dikkat etmemiz gereken bir nokta arkadaşlar, bunu koyduğumuz odada nem olmaması lazım. Yani kuru bir oda olması lazım. Ve mutlaka cam, pencere gibi işte havalandırmasının mutlak açık olması lazım. Hava sirkülasyonu olması lazım. Yoksa çiçeklerde küflenme olabilir. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, çiçeklerimizi iplerle bağladık. Bunun sebebi arkadaşlar, birincisi çiçeği yüksek bir yere asabilmek, bağlayabilmek. İkincisi de ters çevirebilmek. Gördüğünüz gibi çiçek kurutulurken mutlaka böyle ters ve hiçbir yere temas etmeden havada asılı durması gerekiyor. Püf noktası bu. O yüzden iplerle bağladık. Şimdi uygun bir yere bunları asıyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu büromda uygun bir yer buldum. Şöyle şu anda kullanmadığım bir vantilatörün kenarına astım. <clears throat> Ve bu böylelikle yaklaşık bir hafta içerisinde tamamen kuruyacak ve bunu kuru bir vazoya koyarak su olmadan rahatlıkla süs olarak kullanabileceğiz. İşte bir yere astık. Penceresi devamlı açık olacak bu odanın ve havalandırması, hava akımı iyi olacak ve bir hafta sonra çiçeklerimiz kullanılmaya hazır bir şekilde kurumuş olacaktır.